Ya Rabbi. Ya Rabbi sen Firavun'u Musa'ya hizmet etmeye, Musa'nın lehinde olmaya mahkum ettin. Sen her şeye kadirsin. Şu kafirler güruhunu, ülkemizin, milletimizin aleyhinde çalışanları bilerek veya bilmeyerek, farkında olsunlar olmasınlar, ülkemizin, milletimizin, ümmetin lehinde olmaya bunları mahkum eyle ya Rabbi. Allahümme ansur men nesaraddin ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme ansur cuyuşel müslimin ve ektub sıhhate ve selamete aleyna ve alel hadirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike min ümmeti Muhammedin aleyhim ecma'in ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin vel gaibin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu hastalığın ve yarattığın her türlü hastalıkların üzerimizden uzak olması için, her ne hastalıklarımız varsa maddi ve manevi hastalıklarımız, onların cümlesinin de Ya Şafi ismi celilinle şifa bulması için, hayırlar fethi şerler defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Başkanım buyurun.
Hocam öyle güzel dualar ettik ki Allah peygamber razı olsun. Şimdi tabii esasında ben unuttum ama hocam siz de yaparsınız dedim ama siz tabii genel olarak yaptınız. Bu hafta çok bereketli bir hafta. Neden dostlar? Bir, 70 yıldır da 80 yıldır da özlemi duyduğumuz Ayasofya'nın inşallah onun açılışının müjdesini alacağız. Bizim gençliğimizin rüyasıydı. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız gerçekten büyük bir irade gösterdi. Bu esasında Ayasofya, duygulanıyorum, esasında istikbalimizin ve istiklalimizin de bir sembolüdür. İnşallah orada en yakın zamanda bir vakit namazını, bir cuma namazı kılmak her Müslüman gibi bize de nasip olur. Bir konu daha var ki o da çok önemli. Sayın Bakanımdan bekledim esasında o konuyu girer diye. Hatta ondan şimdi rica edeceğim. İstanbul Sözleşmesi diye bir malum bir sözleşme var. Bütün aileyi, bütün toplumu gerçekten dejenere etti. Ve enteresan bu habis kişiler enteresan bizlerden daha cesurlar.
Öyle seslerini çıkarıyorlar ki, öyle gür çıkarıyorlar ki adeta silmiş durumdaydık. Sivil toplum kuruluşları ilgili olarak bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Biz bununla alakalı önce bunlar biliyorsunuz Sayın Diyanet İşleri Başkanımıza bir saygısızlık yaptılar, hakaret ettiler. O da etmediler esasında. O Müslümanlara ettiler, dinimize ettiler. Bununla ilgili Malatya'da STK'lar olarak bir imza kampanyası başlattık. 150 bine yakın imza kampanyasıyla gereken cevabı aldılar. Bu bizim mahallede ilk defa karşılanan bir şeydi. İkinci Ayasofya ile ilgili bir imza kampanyası başlattık. O imza kampanyamız da şu anda ciddi manada 50 bin liraya yaklaşıyor. Ama aynı zamanda Birlik Vakfı olarak, Birlik Türk Talebe Birliği olarak ayrıca imza kampanyaları da Türkiye'nin her yerinde devam ediyor. Ayrıca sıcak imzalı. Onunla da ilgili dün AK Parti Genel Başkan Vekili, vakfımızın önemli bir mensubu Numan Kurtuluş Bey güzel bir açıklama yaptı Sayın Bakanım. Bununla ilgili konuşmanızı ben bekliyorum sizden. Yüreğimize su serpti, güzel müjdeler verdi. Yani bu hafta çok bereketli geçiyor. Onun için Sayın Bakanımı bu konuşma üzerine biraz bilgi verirse çok memnun olurum diye seviniyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Milletin vaktini almıyor.
Yok, şimdi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da gelecek. Biraz da zamanı dolduralım. Zaten gitmek isteyen arkadaşlara Kur'an-ı Kerim'i şey ettik. Arkadaşlar biz şu anda mealli Kur'an hatimler indiriyoruz. Mealli. Yani bir kişi bir cüz aldığı zaman hem Kur'an'ı Arapçasından okuyor, akabinde bir de Türkçe mealini okuyor. Onlara şimdi biz şey vereceğiz. Hem teşekkür belgesi vereceğiz hem de burada olan arkadaşlara Kur'an-ı Kerim şey edeceğiz. Herkese vereceğiz. Şu anda okuyanların sayısı 100'ü geçti. Ben Sayın Bakanıma bu şeyle ilgili bilgi alayım ondan sonra.
Estağfurullah. Tabii İstanbul Sözleşmesi bizim dönemimizde çıkartılan bir sözleşmeydi. Bizim de imza koyduğumuz AK Parti döneminde. Ama uygulamalara baktığımızda toplum tarafından gerçekten ciddi anlamda rahatsızlığa yol açan, siyasetçi de topluma duyarsız kalamaz. Toplumun taleplerine duyarsız kalamaz. Dolayısıyla bizim toplumun uymayan, geleneklerimize, adetlerimize uymayan bu sözleşmenin toplum tarafından tartışılarak yeniden Millet Meclisi'nde veya hükümet nezdinde ele alınarak Sözleşmeden çekilme noktasında belli bir irade ortaya çıktı. İnşallah bu iradenin devamında da gereği yapılacak. Ama bunu tabii özellikle kadınlara yönelik bir kazanımın elden gitmesi gibi bir anlayışı ortaya koymaya çalışıyorlar. Kesinlikle böyle bir husus yok. AK Parti ile beraber esasında 10 gündür de bunun sosyal medyada ve basında bunun tartışması yapılıyor. AK Parti ile beraber kadınlar arasındaki ayrımcılığı ortadan kalktığını görüyoruz. Esasında AK Parti bugüne kadar izlemiş olduğu siyaset ve politikalarda eşitçil bir siyaset izlemeye yöneldi ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde de kadınlarımıza hem siyasette belli bir kontenjan, hem milletvekilliğinde belli bir kontenjan, aynı zamanda belediyelerde ve belediye meclis üyelerinde de belli kontenjan verilerek kadınımızın hangi inançta, hangi yaşantıda olursa olsun özgürce kamuda var olmasının da önünü yine AK Parti açtı. Ama İstanbul Sözleşmesi'nin yanlış yorumlanmasından ve bir takım olumsuzlukların kaynağının İstanbul Sözleşmesi gösterilmesi siyaseti de harekete geçirdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da onayıyla bu sözleşme hem yeniden ele alınması, gerekirse sözleşmedeki imzamızdan vazgeçme noktasında inşallah önümüzdeki dönem günlerde çalışmaları da hep beraber görmüş olacağız. Ben bu kadar bilgi vermiş olayım. Teşekkür ederim.
Bakanım teşekkür ediyorum. Bakanım siz oturmayın lütfen. Şöyle alayım da bir plaketimiz var. Vakfımız altı başkanımız sunacak size. Faik Hocam. Şu kırmızı alalım.
Şimdi değerli dostlar, bu esasında bu plaketi İsmail Kahraman abimiz verecekti. Ama o esnada siz şeyde bulunamadınız. Biz plaketleri şeyde verdik. İşte oraya gittik. Ondan da buraya gelmedi, kalabalığa geldi. Ben şimdi esasında Sadiye Birlik Vakfı Genel Merkez adına, Genel Başkanımıza selamlar, İsmail Kahraman'ın selamı var. Hepsinin adına veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakan'a teşekkür ediyoruz.
Şimdi de Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Bey'i davet ediyorum. Bu da plaketini sunacağız.
Sayın Belediye Başkanımızın bizlere çok katkısı var. Ama bu katkılar yetmiyor Sayın Bakanım. Etajerlere ihtiyacımız var. Sayın Bakanım da burada. Norbaş'a gittim. Dedim ki Sayın Bakan, Sayın Başkanımız bir haber duyurursa.
Şimdi Osman Gürkan, Osman Başkanımın bir özelliğini anlatayım. Biz Osman Gürkan dedim.
Osman Gürkan dedin abi.
Selahattin Başkan'ın selamları var bu arada. Gelemeyecek. Bakanlıktan acil telefon gelmiş. Sayın Bakanım size mazeretlerini bildirdiler. Selam söylediler. Şimdi biz Hekimhan Yurdu'nu devralmamışız. Fakat bizim rahmetli olan bir kardeşimiz oradaki öğrenciler demiş ki Ramazan'da size iftar çıkaracağım. Ya şimdi resmen bizim yemek verme imkanımız yok. Yani hukuken mümkün değil. Sayın Bakanım nasıl yapalım, ne edelim filan bir üslup bulalım. Arkadaşlar der ki ya şeye gidelim Osman Başkan'a. Osman Başkanımız bize yardımcı olur. Biz yardım bekliyoruz böyle nakden. Yemek istiyoruz. Yani yemek dağıtırken yemek istiyoruz. Ya bir cümle sarf etti. Halen içimde yani bu gittikçe o sevinç artıyor. Ya ne dedi yemek dedi ya buradan Hekimhan'a yemek mi gider dedi. Kardeşim para verelim. Gidin dedi orada yemek yedirin. Ha, ihtiyaç kalmadı kendisine ama ben o teşekkürü kendisine her zaman saygıyla arz ediyorum. Allah razı olsun. Bu bir dava adamının davranışıdır. Bu bir gönül insanın davranışıdır.
Evet,
Yani biz almadık.
aynen öyle.
İhtiyaç olmadı ama 1000 kere almış kadar kendisine memnunuz. Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim. İl müftümüzü de ben bu arada müftümüzün de bize ziyadesiyle katkıları var. Müftümüz Allah değer yere hafızdır. Şimdi bir bakıyorum Sayın Bakanım, ya bu ses dedim, sabah ezanında bir ses geliyor, aman yarabbim. Yatsı namazında, yatsı ezanında bir ses geliyor. Ya dedim bu kim bu şey?
Hocam örnek olsun diye.
Hocam ya, hocam öttürdü ya ama. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Sayın Bakanım, ikramlarımızı alın. Ondan sonra da burada arkadaşlarına Kur'an-ı Kerim ve teşekkür belgelerini takdim edeceğiz.
Sağ olasın ben abi. Şimdi veremez ama.
Biz
Verip bir hasta ziyareti de var oraya.
hasta ziyaretim var. O zaman ilk işi hemen çağıralım. Faik Hocam listeyi getir. İlk hocam, ilk birkaç kişi hemen bak, başkanlarımızın işleri yoğundur. Onları hemen çağıralım.
Evet, şimdi hocalarımızdan başlayayım ben.
Teşekkür belgelerini de hazırla. Getirelim.
Öncelikle Mustafa Memur Hocam'ı alalım. Mustafa Memur Hocam'ı Sayın Bakanımı davet edelim.
Sayın Bakanım.
Buyurun Sayın Bakanım.
Teşekkür belgesini de sonra verelim. Herhalde Kur'an-ı Kerim.
Hocalarıma çok teşekkür ederim. Sayın Bakanım sizlere de teşekkür ediyoruz ayrıca. Hürmeten. Abuzer Alhan. Hocam buyurun.
Osman Başkanımızı davet edelim.
Osman Hocam.
Ramazan Bozkurt. Ramazan Bozkurt İl Başkan Vekili, onu bizim vakfımızın da yönetim kurulu üyesi.
Evet, Osman Bey yok. Osman Sarıcı adına Ömer Hocam buyurun.
Particiliği biraz sevdi herhalde.
Biraz acele etsek iyi olur. Buyur hocam.
AK Parti İlçe Başkanımız Basri
Evet hocam gitmeyin Ömer Hocam. Ömer Hocam gitmeyin. Sizinkini de Sayın Başkanım Osman'ın da.
verdik ona.
Osman Sarıcı.
Osman'ınkini de verelim.
Evet, Osman Hocam'ın da. Şimdi kendisini. Sayın Başkanım teşekkür ederim. Hocam Allah razı olsun.
Kuluncak Belediye Başkan eski başkanımız.
Evet. Evet Mustafa Meydan abi gel. Gel abi sen de
Başkanım bunlar hanımlarımız kendi elleriyle yaptılar.
emektar.
Alırsanız memnun oluruz. İkramlarınızı alırsanız seviniriz.
Evet.
Almazsanız arabanıza koyarız.
Başkanım.
Evet. Mehmet
Mehmet Hocam, Mehmet Poyraz abi. Sayın Müdürüm buyurun.
Hanifi Bey şey yapsın.
Evet, Emin Yücetaş hocamın belgesini özellikle başkanım siz alın. Emin hocam gelemediler.
Hanifi Bey var.
Evet, Hanifi abi buyurun. Emin Yücetaş hocamın da selamı var. Saygılarını iletti. Evet.
Başkanım inşallah itfaiyeci olarak hem dünyada hem ahirette Cenab-ı Hak bizi ateşten muhafaza etsin diyorum.
Amin.
Ali İzzetbegoviç Kur'an edebiyat değildir ki sadece okunsun diyor. Hayattır, yaşanması lazım. Yaşamayı Allah bize nasip etsin.
Amin.
Ya Hanifi Bey öyle bir güzel adam ki şimdi ya başkanım buran dedi kirli dedi, hemen itfaiyeye gönderdi. Allah razı olsun.
Mustafa Bey.
Hemen burayı yıkattı. Evet.
Evet, Ali Rıza Altıok hocam, o da gelemediler. Çok çok selamlar var.
Onu
O da Mustafa hocama. Mustafa hocam, seni temsilen.
şey versin. Erdal Altunkaya Bey'i çağıralım.
Emektar.
Bizim bu faaliyetimizin ana lokomotifi Erdal Bey.
Erdal Bey buyurun.
Bütün işleri bu yaptı. Allah razı olsun. Buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi o zaman Erdal Bey göndermiyoruz. Seninki de var. Gel üstadım.
Onu
Evet, onu
evet kim verelim? Hanımefendi ben tanımıyorum. Hanımefendi buyursunlar. İl Başkan Yardımcımız. Ha, tamam. Hanımefendi ismini alalım. Nazlı Çavdar hanımefendiden. Abdestini buyurun. He? Oo, çok önemli.
Evet, Arzu Hanım, Arzu Şahı, organizatör aynı zamanda.
Burada Murat Turgut Bey var. Eski başkan yardımcısı. Onu davet edelim. Murat Hoca gel.
Evet, Murat Bey buyurun.
Arzu Hanım bunu Murat Hoca versin. Murat Hoca benim 50 yıllık arkadaşım Tekvando'dan. İl temsilciliğinde sonra buna ben devrettim. Ama şimdi o da benim gibi şey olmuş.
Ferhunda Hanım.
Gel. Çocukluk arkadaşımız. Ama saçında bir tane beyaz yok maşallah. Hiç.
Evet, Ferhunda Hanım, Kadın Kolları Başkanımız.
Onu da bizim ve Battal Gazi Meclis Üyesi arkadaşım Mehmet kardeşimiz burada.